Hafif raylı sistem tabii e, Trabzon'un e, gündemine oturan bir konu. E, tabii ki şunu öncelikle söyleyeyim. Trabzon için yapılması gereken bir şey varsa biz her zaman şoför esnafı olarak bugüne kadar e, elimizi taşın altına koyduk, koymaya da devam edeceğiz. Ancak e, tabii ki bu e, Trabzon'un e, bacası tütmeyen bir fabrikası var. Bu da e, Trabzon şoför e, odasının nezdinde çalışan on binlerce bir şoför esnafımız var. Dolayısıyla e, bunların da hakkının e, gözetilmesine, e, hakkının aranması noktasında e, biz de bu elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama e, tabii ki bu şehir adına yapılacak olan şeylerle e, alakalı dediğim gibi biz de elimizi taşın altına sokarız. E, burada e, oturup istişare edilip, konuşulup e, ortak akılla beraber çözüme kavuşturulacağını düşünüyorum. E, hayırlı olsun diyorum şimdi. Ama e, tabii bu proje aşamasında, bu projenin e, güzergahıyla alakalı bazı spekülasyonlar var, şeyler var. Ben şuna inanıyorum, Trabzon'un coğrafi yapısı nedeniyle biraz e, tartışmaya açık olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ha bunlar yine değiştirilebilir mi, yapılabilir mi? E, gözlemleyeceğiz, bakacağız. E, e, buna göre oturacağız. İlgili belediye ile, Büyükşehir Belediye'mizle, gerekse bakanlığımızla beraber istişare edip e, ona göre e, doğru olan neyse onun altı, onun üzerine yürüyeceğiz Allah nasip ederse. Şöyle tabii, yani bu rahatsızlık yarattı tabii şoför esnafımızın nezdinde. Çünkü e, Trabzon'da yapılan dolmuşçuluk e, hiçbir şehirde yok. Dolayısıyla her mahalleye örümcek ağı gibi şey yapmış durumdayız şu anda. Niye? Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek amacıyla e, evinin neredeyse kapısından alıyoruz, meydana getiriyoruz, postaneye getiriyoruz. Bu hizmeti vermeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sonuçta e, müşterilerimiz bizim için veli nimettir. Biz de e, sonuçta buradan ekmek parası kazanıyoruz. E, dolayısıyla e, tabii ki e, Trabzon'da uzun yıllardır dolmuşçuluk yapan e, ve yatırımını, sermayesini bu işe bağlayan çok binlerce üyemiz var. E, dediğim gibi bu sadece gözlemliyoruz, oturup konuşulur. E, gerektiği zamanı geldiğinde e, gerekli şeyler yapılır diye düşünüyorum. Şu anda e, Trabzon'un acil e, ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. E, daha önce yapılması gereken Gülcemal projesi var. E, ne bileyim yani e, bazı öncelikler var. Sanayi, Ermeniler'e de yapılacak olan sanayi sitelerin e, Çağlayan tarafına kaydırılması durum var. E, yani çok da biraz e, Trabzon'un coğrafi yapısı sebebiyle çok da e, lüks olacağını düşünüyorum ben. E, dolayısıyla yani tramvay e, dediğim gibi şimdi biz e, vatandaşı kapısından neredeyse alıyoruz dolmuşla beraber. İstediği meydan bölgesi, merkezimiz orası, oraya getiriyoruz.